Sevgili eski sınıf arkadaşlarım, değerli eski sınıf öğretmenim. Ben okulu bıraktım. Okuyasım da yoktu zaten. Sanayiye girdim, çok çalıştım. İki tane dük dükkan, bir tane sanayi tostçum var. Çok zengin oldum. Sizlere eğitim, öğretim yılınızda başarılar diliyorum. Okuyun ya. Bu milletin okumuş işsizlere de ihtiyacı var.
Bana bakın lan! Bu ne fanatiklik oğlum? Bir dönün bakın ne kaçırdığınıza bir bakın bakın.
Bir şey yok, devam, devam, oyna, oyna. Y K S Türkçe şıkları gibi hepsi aynı oğlum. Ato, D hiçbiri diyorum, D hiçbiri.
Yani ta- tanıştırayım, tanıştırayım, tanış tanıştırayım. Ee, kız arkadaşım Cemile.
Kız arka... Kanka boş bıraksaydın döner bir daha bakardık oğlum.
Kararır gece gözlerim aman döndüm.
Bana bak Aytunç. Ha. Benim çok sevdiğim bir söz var. Ha. Der ki ne? Bir insanın bugün parası yoksa yarın olabilir. Bir insanın bugün evi yoksa yarın olabilir. Ama bir insanın bugün şerefi yoksa yarın da olamaz. Bir de şöyle var.
Gider,
Giderin mi? Giderin var lan. Giderin var oğlum. Siktir git.
Hikmet, ne oldu? Bir sıkıntın mı var?
Yani şu sırtımdaki ağrı için bugün doktora gidecektim ya.
Ne oldu baba?
Robotmuşum ben.
Ya hadi bir siktir git ya.
Du bist meine Verdi, Verdi, Verdi. Verdi.
Bir, bir dakika ya, siz şimdi bizim kocalarımızı tanıyor musunuz?
Tekinsiz Tekin, sinyalci Yavuz.
Ee, Sabri?
Onu söylemeyeyim yenge.
Yok söyle, merak ettim.
Onu söylemeyeyim yenge.
Söyle oğlum.
Göt Sabri.
Şu karşı rezistanstaki kıza yanığım bu ara.
Rezistans değil lan o, rezidans. Ne, orada mı yaşıyor, orada mı?
Ha, orada oturuyor.
Oğlum rezidansta oturulmaz. Rezidansta yaşanır.
Nasıl ya?
Oğlum onlar zengin lan. Misal, garibana sorarlar, nerede oturuyorsun? Zengine de derler ki, nerede yaşıyorsun? Yani zengin yaşar, gariban oturur.
He canım.
Bu sefer kovsan da gitmeyeceğim.
Ne oldu ya?
Ben senin için geldim.
Bana?
Evet.
Ne oldu bana, ne var?
Senden çok hoşlanıyorum ben.
Kızım sen nasıl bir günah işledin de benimle kapatacaksın ya?
Du bist meine Verdi, Verdi, Verdi. Verdi, Verdi.
Dur, dur yapma yavrum. Yapma anneciğim. Anam ne yapıyorsun sen ya? Ya bak abi kızıyor, kızıyorsun değil mi abisi?
Evet kızıyorum. Hmm, yapma annen öyle. Siktir lan.
Like Rihanna.
Ya Çiko ver yesin çocuk. Baksana neler çekmiş evde.
Al o zaman bitter al. Diğerinden az var.
Çok zor gerçekten. Çok zor, inanır mısınız? Yani babam yatımı yalının önüne bağlamama izin vermiyor.
Evet. Of of of!
Senin ben derdini...
Ee,
Görüyor musunuz değil mi? Evin var, araban var, paran var, yatın var, katın var ama huzurun yok.
O da olmayı versin.
Ama ama daha yarışmaya başlamadık.
Öğrencisiniz, öğrenciye ev veremeyiz. Zaten versek de karşılayamazsın.
E ben nerede kalacağım?
Şöyle vereyim.
Çılgın patiler. Bu, bu barınak broşürü mü ya?
Ya ben mesela şu an zihin gücümle beynimin yüzde yüzünü kullanarak o saksıyı hareket ettirebilirim.
Allah aşkına.
Hı, ettirirsin. Hayır, nereye ettiriyorsun? Hadi.
Tamam izleyin lütfen sessizlik.
Ha, ettir.
Buradan çekmiyor herhalde ya.
Dayı ne yapıyorsun? Altına sıçacağım.
Du bist meine Verdi, Verdi, Verdi. Verdi, Verdi.
Evet, diyor ki konuşlarım hep ağrıyor diyor hocam.
Konuşlarım... Ha, e, peki aşı oldunuz mu siz?
Aa, çok şükür hocam, olmadık.
Bize hocam, hocam bizi dinliyorlar, çift takıyorlar, anne çift takıyorlar bize.
Ne diyor?
Ne?
Çift takıyorlar.
Diyor ki çift takıyorlar, bizi dinliyorlar diyor, çok doğru diyor.
Ya sizi dinleseler ne olacak? Zaten anlaşılmıyor ki konuşmanız ya. Şimdi ilk müdahaleyi yapmamız lazım.
Gerek yok. İlk müdahaleyi ben yaptım.
Heh, ne yaptınız?
Avuçladım ama.
Aa! Ama bu şekilde yapılır mı? Çıkar mısınız lütfen? Çıkar mısınız dışarı?
Tamam ben çıkıyorum. Lakin ben yokken rüzgarım eser, o da size yeter amına.
Evimize.
Duş aldım gidiyorum. Haydi eyvallah.
Ya kendi evinde alsaydın ya duşu.
Şampuan bitti ya.
Allah Allah ya, oldu olacak yatağımızı da kullan.
Yok yani e, hiç e, hiç rahat vermiyor ya. Bunu siz değiştirin, değiştirince haber verin. O zaman bir düşünürüm. Haydi eyvallah.
Ya bu yatağımızı falan kullanıyor. Aşkım ben bir tuvalete gideyim konuşacağız bunu, tamam mı?
Git Mustafa. Ne olacak? Sen sıçınca her şey güzel mi olacak?
Tam o esnada karşıdan bir tane adam yanında kız arkadaşıyla geliyordu. Abla sen gel, Faruk adam ol.
Ben ne yaptım ya?
Lan oğlum, kızın manitası ol ya. Allah Allah.
Gel anne yürüyelim.
Ha anne çok iyi. Senaryoda işte annesiyle yürüyor, eniştem giderken çocuğun anasını süzüyor.
Ne bakıyorsun lan?
Hocam merhabalar, hatırladınız mı bizi hocam?
Ulvi, Ulvi, Ulvi. Ee, Gülten, Gülten, Gülten Hanım, evet.
Ha orada da var, orada da var öğrenciniz. Oğlum dönsene lan.
Ee,
Akif, Akif baksana hocaya, dönsene.
Çok çıkaramadım beyefendiyi ama.
Ya Akif!
Şeref yoksunu Akif!
Baba seni tanıyor.
Ulan uy, uy bana.
Uy bana.
Uy.
Uyuyayım mı?
Sen kimsin birader?
Sakın şeytana uyma Faruk.
Sen kimsin ya?
Ben senin iyi tarafınım.
Ulan hiç mi iyilik yapmadık? Bu nedir arkadaş?
Aramızda ironi yapıyoruz.
Ha,
Ondan abi.
Yalan yalan.
anladım.
Evet, evet abi.
Bir yerinde bir özellik.
Gördün.
Ya ha. Bir yerinde bir şey var.
Neresinde var?
Ya bu özel, şöyle söyleyeyim, kulağınıza söyleyeyim.
Kıçında.
Ya ayıptır ya. Milletin kocasını takip ettiriyorsun bana ya. Ben anlamalıydım zaten. Ben bunu Bakırköy'den aldım.
Olursun son.
Aşkım hiçbir şey çocuğumuzu etkilemeyecek, tamam mı? Hadi seni yatıralım. Kurban hadi gel. Hadi gel.
Yapma ya, aşkım yapma ya, yapma.
Tamam aşkım ya. Tamam. İyi uykular.
Sağ ol abi.
Her ses çok, her ses.